Ne oynayacağımı daha karar vermedim ama arkadaşlar e, yirmi günlük internetsiz bir yere gitmiştik. O yüzden yirmi gün video çekememiştim. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte şunu oynayalım gelin. Ben arkadaşlar ben oynayayım. Evet arkadaşlar, bunu neymiş yazmam bu bu o. Arkadaşlar bir gün şey oynayalım. Ana. Video kaydı nereye gitti? Heh, tamam. Video kaydı gitti bir anda arkadaşlar, şaşırdım. O yüzden. Arkadaşlar Bombmaster'daki köpek balığı. Bombmaster yapımcısı yapmış onu. Ya sana da kaçma bile aynı. Bombmaster'ın yapımcısı yaptı büyük ihtimalle. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada burası İstanbul Dudullu Mahallesi'nde yaşıyoruz. İstanbul Türk Türkiye yani. Yapıyor şuradaki kuş. Arkadaşlar yakında yeni bir uygulama yükleyeceğim bu arada. Arkadaşlar yakında yeni bir uygulama yükleyeceğim. Video çekme uygulaması. Birazcık sesini kısacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar sesini kıstık. Arkadaşlar kupa ödülümüzü alalım. Getirdik. Ben bu sopayı değiştireceğim ama. On elmas alalım. Oo, altmış. Götünü niye sallıyorsun ya? Götünü niye sallıyorsun bro? Neyse pardon. Hasta oldum biraz. Yani birazcık hastayım. Kameramı bir gün kameramı kapatarak bir video çekebilirim arkadaşlar. Ne oldu ya? Oyun oldu. Bakın videoyu kesiyorum. Aa kesemiyorum da. Heh dur keselim. Ay yanlış bir şey bastım ya.